Merhaba gençler, Karacan T V'ye hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle T Y T sorularımızı cevaplayacağız. on beşinci sorumuzla başlıyoruz. Nükleik asitlerin bulunduğu bir deney tüpünde hidroliz enzimleri ilave edilip yeterince süre bekletildiğinde aşağıdakilerden hangisi açığa çıkmaz diyor. Şimdi öncelikle bir nükleik asitin yapısında neler bulunur bunu bilmemiz lazım. Bir, beş karbonlu bir şekerimiz muhakkak bulunmak zorunda. Bu şeker deoksiriboz da olabilir, riboz da olabilir. Bir fosfat grubumuz bulunmak zorunda. Bir de azotlu organik bazlarımız var. Bunlar nelerdir? Adenin, guanin, timin şeklinde gerçekleşebiliyor. Daha sonrasında biz baktığımızda nükleik asitleri hidroliz ettiğimizde içerisinde amino asitin bulunmadığını söyleyebiliriz. Çünkü amino asit proteinlerin yapısına katılır. Nükleik asitlerin yapısında ise protein bulunmaz. Bu yüzden doğru cevabımız Adana olmuş oluyor gençler. Evet, on altıncı sorumuzla devam ediyoruz. on altıncı sorumuz diyor ki aşağıdaki şemada Aşağıdaki şemada erkek bal arısının oluşması verilmiştir diyor. Buna göre erkek arıda sperm oluşumu, yaraların iyileşmesi ve büyüme olaylarından hangileri mitoz bölünme ile gerçekleşir? Öncelikle biz erkek arıda oluşabileceklere baktığımızda erkek arı mitoz bölünme geçiriyor çocuklar. Burada mayoz bölünmenin uğradığı esna sadece kraliçe arıdan yumurta oluşmasıdır. O yüzden erkek arıda sperm oluşumu da mitoz bölünme ile gerçekleştiğini ifade etmek istiyorum. Yaraların iyileşmesi zaten mitoz bölünme ile gerçekleşir. E, büyüyüp gelişme de zaten mitoz bölünme ile gerçekleşir. O yüzden doğru cevabımız Edirne olmuş oluyor. Devam ediyoruz on yedinci sorumuz ile. Şimdi hipotonik ortama bırakılan bir bitki hücresinde aşağıdaki grafiklerde verilen olaylardan hangisi gerçekleşmez diyor. Şimdi hipotonik ortama atılıyorsa bir e, canlı, bir bitki hücresi, burası çok sulu bir ortamdır çocuklar ve sulu bir ortamda neler olur? E, hücre su alır. Su alan hücrenin turgor basıncı artar. E, su aldığı için daha fazla suyu emmek istemeyecektir. Emme kuvveti azalır. Su alma isteği su almakla birlikte azalacağı için ozmotik basıncı azalacaktır. Hücre içerisindeki yoğunluk azalacak çünkü su alan bir hücre daha seyreltik olacak gibi düşünün. Fakat kofulun hacmi artar çünkü koful suyu içerisine çekecektir. O yüzden yanlış olan, gerçekleşmeyen Ceyhan olmuş olacak. Aşağı doğru bir grafiğimiz vardı ama bizim yukarı doğru olması gerekiyordu.
Evet, şimdi ise on sekizinci sorumuza geldik. Kitin polisakkaritini hücrelerinde hangileri sentezleyebilir diyor. Çok kolay bir soru. Biliyorsunuz ki kitin bir e, yapı polisakkaritiydi. Mantarların hücre duvarına ve böceklerin dış iskeletini oluşturduğunu defalarca canlıların temel bileşenlerinde anlatmıştık. Bakterilerde kitin bulunmuyor. Bakterilerin hücre duvarı peptidoglikan tabakalıdır. O yüzden doğru cevabımız Denizli olmuş oluyor. Evet. on dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi omurgalı bir hayvanın kuşlar sınıfında olduğunu kesinlikle kanıtlar? Şimdi e, her uçan canlı kuş değildir. Buna da örnek olarak verebileceksek bir kelebek, bir sinek eklem bacaklı olmasına rağmen uçabiliyor. Uzun kemiklerinin hava ile dolu olması, bu kuşların uçabilme adaptasyonu, havadayken hafif olma adaptasyonu ile ilgilidir ve bu sadece kuşlara özgüdür. O yüzden uzun kemiklerin içerisinde hava ile doludur. Böylelikle kemikleri daha hafif olur. Hafif olan canlı daha kolay uçar. O yüzden bu kesinlikle kuş olduğunu kanıtlayan bir adaptasyondur. Yumurta ile üremesi, bunu insan da yumurta ile ürüyor. Akciğer solunumu yapması, insanlar da akciğer solunumu yapıyor. Sıcakkanlı, zaten sıcakkanlı bir sürü canlı var biliyorsunuz omurgalı şubesinde. O yüzden ona özgü olarak sadece e, uzun kemiklerinin hava dolu olmasını verebiliriz. yirminci sorumuzla devam ediyoruz. Büyük bir orman yangınından sonra aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez diyor. Şimdi büyük bir orman yangını ekosistemde ciddi zarara yol açar çocuklar. O yüzden bazı hayvan türleri burada artık yaşam olmadığı için veya besin bulma sıkıntısı yaşayacağı için göç etmek isteyebilir. Bu gerçekleşir. E, yeraltı suları o yangın sebebiyle ne yazık ki kirlenecektir ve kirlenmesiyle birlikte artık hani doğal ekosistemde dengesizlikler meydana gelecektir. Yangın sırasında çıkan ciddi kimyasallar, e, yani zararlı yapılar, zararlı maddeler toprağın da yapısını değiştirecek, verimini azaltacak. O yüzden bu da olur. Yeni baskın bir türün üremesi. Şimdi e, çevre tamamen değişti. Çevreye en iyi uyum sağlayan ve orada yaşamını en iyi şekilde devam ettiren bir tür oluşacaktır. Bu da yine bir baskın türün üremesini kanıtlar. Erozyonun Erozyonun yavaşlaması. Böyle bir şey olamaz çünkü e, orman yangını olduğu zaman ağaçlar zarar görecek. Biliyorsunuz ki toprak kaymasını, erozyonu en fazla önleyen ormanlar, ağaçlardır. E, ve ne yazık ki ormanın olmaması, tahrip olması erozyonu e, ekmeğine yağ sürer. O yüzden erozyon yavaşlamaz, aksine hızlanır. Bu yüzden doğru cevabımız Edirne oluyor. Biz bugün T Y T sorularımızı cevaplandırdık. Umarım anlamışsınızdır. E, sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Karacan T V'yi takip etmeyi unutmayınız. İyi günler.